Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınıza geldim. Herkese hayırlı günler, güzel günler, mutlu bir gün geçirmenizi diliyorum. Evet, bugün sizlerle aklınızdaki kişinin şu anda size karşı en gerçek hisleri nelerdir? Buna dair bir açılım yapalım istedim. Açılımım her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki emeğime saygı duyan, kanalıma abone olan, videolarımı beğenen gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak için tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu edecektir canlarım. Evet, sizlerle beraber güzel, farkındalık dolu, almamız gereken en net cevapları alabileceğimiz bir açılım olmasını niyet ediyorum. Harflerim var. Her zaman olduğu gibi aklınızdaki kişinin adında veya soyadında sizlerle beraber harfler seçeceğiz. Harfleri totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Niyetlerime dahilsen açılımlarına uyumlanabileceksin demektir. Evet, haydi bakalım bugünün harfleri sizlerle nelermiş. Yozgat'ın Y'si, Diyarbakır'ın D'si, Kastamonu'nun K'si, Hakkari'nin H'si, Bursa'nın B'si, Paris'in P'si, Rize'nin R'si ve Van'ın V'si. Bugünün harfleri bunlardı. Uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Peki ben ilk önce aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde, gündeminde neler hakim, neler yapıyormuş? Önce bir buna bakmak istiyorum sizlerle. Gönderin bakalım güzel enerjilerinizi. Bir bakalım aklınızdaki o kişinin gündeminde şu anda neler var?
Bakalım gündeminde neler var. <clears throat> Evet, şimdi canlarım aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman bir kere artık isteklerinin peşinden gideceğini, daha tutkulu, daha zeki ve daha bağımsız olup tuttuğunu koparabileceği bir sürece girmek istediğini söylüyor. Ve maddi olarak başarı, zengin ve doyurucu bir aile hayatı, maddi manevi güçleneceği bir süre, minnet duyacağı birçok şey hayatında gerçekleşsin istediği bir noktada ilerliyor diyebilirim. Artık her şeyi yapabilirim. İsteklerimin peşinden gittiğimde hayatıma bana yardım edecek kişileri çekme yetkisine sahibim. Herkesten destek görürüm. Herkes zaten ben bir şey yapmaya karar verdiğim zaman arkamda da gerektiği noktada dururlar dediği bir gündemi var gibi gözüküyor. Bununla beraber bu kişi daha duygulara kapılmak, daha duygusal durumlarını devreye çıkartmak, ilişkilerinde veya sosyal davetlerde mesajlar almak, bir yerlere katılmak, bir şeyleri tekrar yeniden yaratmak istediği bir gündemi var gibi ve önemsel sezgiler içerisine girmek istiyorum diyor. Artık o kadar huzura hasret kaldı ki, o kadar huzur arıyorum ki geçmişi serbest bırakıp önümde beni daha zenginleştirecek bir gelecek istiyorum. Ve bir şeyleri bırakıp ilahi adaletin gerçekten bana huzur vermesine izin veriyorum. Şu anda tek ihtiyacım olan şey huzur, saadet ve mutluluk. Geçmişi geride bırakmaya, geçmişin o olumsuz, o yoran, o sıkıcı izlerini bir noktada geriden izlemek, geriye bırakmak istediğim gündemlerinde söz konusu diyor. Ve gündeminde bazı konularla ilgili artık kararlarını koruduğunu ve ilerlemeye devam ettiğini, her olasılığa hazırlıklı olduğunu ve çok fazla birazcık çevreci faktörlere kendini adadığını, bunlarla vakit geçirmek, doğayla iç içe olmak, ne bileyim toprakla, denizle, tarımla uğraşmak, bir noktada kendini çevreci faktörlere bıraktığı, ona iyi gelen yanlarının ve süreçlerinin bunlar olduğunu söylediği bir gündemi söz konusu. Ve aslında bir noktada sizi çok fazla özlediğini, sevdiğinden vazgeçmek istemediğini, beraberken iki kafa dengi olduk, birlikte harika şeyler yaratabiliriz. Güzel kalbimiz var, birbirimize adanmış iki kalbimiz var ve biz kolay kolay birbirimizden vazgeçemeyeceğimize inandığım bir gündemin de içerisindeyim diyor. Ve bu kişi artık çok daha ciddi romantik ilişkiler kurmak istediğini, ayağınızı yerden kesmek istediğini, hatta sizin karşınıza yüreğinizi hoplatan durumlar veya konularla gelerek bir çözüm yolu bulmak istediği gündemi söz konusu. Yani daha romantik, daha etkileyici, daha şair ruhlu ve bir şeyleri kavrayan bir yapıda olmak istediği gündemi söz konusu. Çünkü artık sevdiği şeyleri yapmaya niyetlenmiş. Hem aşk anlamında hem de kariyerinde veya sanatsal uğraşlarında büyük gelişme göstereceği bir zaman dilimi içerisinde girmek istiyor. Ve bu süreçte sürekli başkalarıyla işbirliği içinde çalışmak istediği, daha romantik duygular içerisinde olmak istediği, hem de maddi manevi güçlenmeye çalıştığı bir gündem içerisinde olduğunu bizlere söylüyor. Artık daha çok gündeminde kutlamaya değer bir olay olduğunu, ilişkilerinde varsa çocuklarıyla ilgili mutlu haberler, ilişkileriyle ilgili mutlu haberler, bir arkadaş topluluğuna katılarak bir şeyleri yoluna koymak istediği bir döngüsü olduğunu da söylüyor. Ve artık doğrudan şaşmak istemiyorum. Şu anda benim için önemli olan bilgi ve tarafsız olmak. Bu yüzden dürüstlük ve açık iletişim gerektiren durumlar karşısında artık o iletişimi de gönül rahatlığıyla yapabileceğim, daha prensipli, daha mantıklı, bazı konularda daha hırslı ve saygın bir karakter olmaya niyetliyim dediği bir gündem içerisinden şu anda geçiyor. Aklınızdaki kişinin gündeminde şu anda bunlar varmış. Peki soralım. Şu anda size karşı en gerçek hisleri neler? Aklınızdaki kişinin şu anda size karşı en gerçek hislerinde neler var? Bakalım ne diyecek bizim.
Şimdi şöyle söyleyeyim, size karşı en gerçek hislerinde neler var dediğimizde ilk önce şunu söylüyor bize. Sensiz kendimi çok fazla eksik ve yetersiz hissediyorum. Ne kadar ödün vermek istemesem de, ne kadar bir şeylerde ego yapıp kendimi geri plana alsam da belli bir noktada kendimi eksik ve yetersiz hissediyorum. Bu da açıkçası ilişki içerisinde koruyamadığım alma verme dengesi, İlişkiye fazla ayıramadığım değer ve zaman. Hayatımda, yolumda o kadar barikatlar ve engeller var ki ben bunları aşma derdine düştüğümde bir noktada ilişkiyi geri plana bıraktım. Bir noktada ilişkiye gereken değeri, özveriyi, zamanı, ilgiyi sunmam gereken bir şeyleri gönül rahatlığıyla sunamadım. Ve şu anda bu durumla yüzünden, bu sıkıntılı süreçler yüzünden kendimi eksik ve yetersiz hissediyorum dediği bir süreçten geçiyor. Ve bu durumun onda yarattığı öfke, bu durumun onda yarattığı sıkıntı, bu sıkıntıyla uğraşırken bazı konularda yaptığı ego. Yani kendini o kadar ikiye bölmüş bir vaziyette ki hem bir yanı hatalı olduğu yanlarını görüp de kendine kızmasına vesile olurken diğer bir yanı ise hala bazı konularda sert bir tutum, sert bir ego içerisinde olduğunu bizlere söylüyor. İşte bu her iki durumda onun bazı olayları görmesinde zorlanmaya vesile olduğunu, bu uzaklaşışın, bu birbirinizden ayrı geçirdiğiniz zamanın onun bazı konularda gözünü açmasına vesile olacağını ya da olduğunu savunduğu bir süreci var. Evet, duygularda iletişim var, konuşmak var ama daha çok aklınızdaki kişi bu zamana kadar duygu yerine mantık çalıştırmış. Duygularını devre dışı ederek bazı konularda mantık çalıştırmış. Hayır, duygularıma yenilmeyeceğim, mantık çalıştıracağım. Aklıma yatmayan, zihnime yatmayan, mantığıma yatmayan konuları da kestirip atacağım dediği bir noktada kalmış. Ama şu anda bunların hepsinin aranızda birer blokaj olduğunu fark ettiğini, yüzeysel çözümlerin hiçbir işe yaramadığını, sizle bir noktada iletişime geçerek, sizle bir noktada haberleşmeye geçerek bu sorunları, bu sıkıntıları, aradaki bu ego savaşını veya bu alıp veremediğiniz, dengeyi koruyamadığınız, belki de ilişkideki eril dişil denge uyumunu yakalayamadığınız süreçleri nasıl toparlayabileceksiniz? Buna dair aslında iletişim kurma arzusu içerisinde olduğunu da bizlere söylüyor. Yani belli bir noktada artık Mantıksal değil de uzlaşabilmek, orta yolu bulabilmek, çözümler bulup blokajları kaldırabilmek için haberleşme ve iletişime geçme arzusu içerisinde olduğunu söylüyor. Size duygularını sorduğumuzda her zaman varlığınıza şükran duyduğu, onun için güzel ve vazgeçilmez bir yaşam kaynağı olduğunuz, bir kere çok güçlü olduğunuz, sizin bu gücünüze, sizin bu ne istediğinizi bilen yapınıza, bir aslanı bile kediye çevirecek otoriterliğinize hayran olduğunu, sizi bu konuda kendine bağlı hissettiğini ve zaten hani hayatımda istediğim kişi de böyle olmalı. Tuttuğunu koparan, güçlü, hiçbir şeyden korkmayan ve savaşmak istediği şeyler için hatta diyelim savaşmasını bilen bir kişi diye sizi tasvir ettiği dünyasında gündeme hakim. Bu durumda aslında sizin bu sert mizacınız, sizin ne istediğinizi bilen olgun tavrınız ve tutumunuz onun bazı konularda değişimine vesile olmuş. Gerçekten bunu hissetmesi, sizden bu duyguyu alması, sizden bu tutumu görmesi onun bazı konularda da kendine değişip eski kalıplarını yıkmasına vesile olmuş gibi gözüküyor. Ve her daim varlığınıza şükran duyduğunu da söylüyor. Bununla beraber şu anda duygusal olarak kendini çok fazla haksızlık yaptığı konularla ilgili yokladığını söylüyor. Adaletli davranmadığı, doğru davranmadığı, hak ettiğiniz değeri veremediği ya da size karşı haksızlık yaptığı konular ve gündemlerle ilgili daha adaletli olmak, daha adil yaklaşım sergileyip bazı konularda gerçekten tutumlu olmak istediği bir süreci var. Ve diyor ki evet, hayatımda geçmişte yaptığım birçok hatam var benim. Geçmişte yapılan birçok hatalar var. Ama yine burada bir imparatoriçeyle geldiniz. Sizin bu hataların hiçbirini hak etmediğinizi, hak etmediğiniz gibi onun yaptığı hatalara da sizin düşmediğinizi savunuyor. O yüzden diyor benim için kıymetli. Hem bana doğruyu gösteren, belki de hem ayakları yere sağlam basan bir kişi, hem de her daim doğruyu yapan, beni yanlışımdan döndüren, her daim bir duruşu olan bir kişi. Benim duruşum yoktu. Ben bir öyleydim, bir böyleydim. Bir verdiğim sözleri tutardım, bir cayardım, bir ego yapardım, bir mantık çalıştırırdım. Yani ilişkideki her zaman lüzumsuz savaşı ortaya atan bendim. İlişkideki her zaman dengesizliği de sağlayan bendim. İşte bu yüzden onun o duruşu beni kendine bağlıyor. Onun o duruşu Beni hayata, yaşama özendiriyor. Ve gerçekten ondaki o duruş benim gözümde onun değerini kat ve kat arttırıyor dediği bir süreci de var gibi gözüküyor. Bu kişi sürekli dediğim gibi ego yapan, inkar etmeyip sürekli meydan okuyan, her türlü savaşa hazır olan, kavga dedik mi, tartışma dedim mi, sorun dedim mi, her daim sizle savaşan ama duygularını belli et dediğinde, romantik ol dediğinde ya da hislerinle hareket et dediğinde orada dur diyen kendine bir karakter olduğunu ve bu konuda da artık, bu konu üzerinde de artık çalışıp çabaladığını, emek verdiğini ve bu hususta da kendini değiştirmeye çalıştığını bizlere savunuyor diyebilirim. Ve şanslı günleri bekliyorum diyor. Biliyorum ki kavuşacağız. Biliyorum ki bu hislerimizi tekrar toparlayacağız. Bir noktada senden iletişim ve haberleşme evresine gireceğiz. Bu yüzden şanslı zamanımızı bekliyorum, şanslı günümüzü bekliyorum. Tekrar toparlanabilmemiz için, tekrar bir araya gelebilmemiz için şanslı bir zamanımız var diyor. Evet, şu anda size karşı en gerçek hislerini sorduğumuzda bizlere bunları söylüyor. Peki son olarak bir de sizlerle karşınızda olsa size ne söylemek isterdi diyelim. Bir de onu alalım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsa size an enerjilerinde ne söylemek istermiş? Şimdi ilk önce şunu söylemek istermiş. Neler yaşadığımı bilen tek kişi sensin ve seninle bu konuda konuşamıyor olmam gerçekten çok kötü. O yüzden bir şeyler için şimdi zamanı değil, beni anlamanı isterim. Ruh eşlerine asla inanmadım ama sonra seninle tanıştım. Bu yüzden zaten zamanı geldiğinde geri dönüp seninle konuşmam gereken, netlik kazandırmam gereken gündemlerim ve süreçlerim var. Sen her zaman kendin gibi davrandın. Bu yüzden gerçekten hem sana minnettarım hem sana teşekkür ederim. Bazen diyorum ki şimdi uzak durmak sonra seni kaybetmekten daha kolay. Bu yüzden bana zaman ver. Seni görmezden gelmiyorum. Sadece şu an kendime odaklanmam gerekiyor. Aşk bazen de beni korkutuyor. Bu yüzden ben yeni başlangıcımıza hazır olacağım. Yeter ki sen bana yaptıklarımı telafi etmem için bir şans daha ver. Bu sayede aslında geri döneceğim ve konuşup her şeyi netlik kazandıracağız. Aramızda hiçbir problem kalmayacak demek istermiş.
Peki bir de sizlerle günün olumlama mesajını alalım. Bakalım bugünün olumlama mesajı neymiş? Harika geldi. En iyisini hak ediyorum. En iyisini hak ediyorum. O halde aldık, kabul ettik diyelim. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen gönül dostlarıma öyle şifa olsun, öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabiliyorsunuz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.